Hep hep hepinize hep hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kick Master oynuyoruz. He, bu arada abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün kardeşimin intikamını alacağım. Kardeşimi dövmüşlerdi de kardeşimin intikamını alacağım. Evet. Evet, kardeşimin intikamını alacağım. Gel lan buraya. Kardeşimi dövmüşsünüz pis hırsızlar. Ne? Ne? Bir dakika arkadaşlar. Evet. Benim kardeşimi döversiniz ha? Lan ne oldu? Beni mi dövdüler? Aa, beni dövmüşler. Siz beni nasıl döversiniz lan? Gel, gel. Ne oldu? Kalkmaya çalışın hadi. Demin beni dövdür ama bunu bunu buna bunu yadıramadım ve tekrardan geldim. Siz ne biçim şeylersiniz lan? O ya. Dans ediyorlar bir de şeref. Hah şöyle işte. Gelin lan. Buraları kafanıza yırtarım lan buraları. Kardeşimi dövmek neymiş lan? Gelin lan buraya. E ben niye buraya? Buraları yıkarım oğlum. Kardeşime kimse zarar veremez. Gel lan buraya. İşte böyle. Adamım lan. Bak kıvırtıyorlar. Erkek adamsınız lan. Niye kıvırtıyorsunuz? Kıvırtıyorsunuz. Bir dakika. Kapıları kırarım kardeşim için. Ne oldu? Aa, öldüm. Neden öldüm ben? Size, siz göreceğiniz.
Adam olun lan. Kıvırtmayın. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Bir şey merak ettim de. Gelin lan buraya. Ne boss mu? Siz kardeşimi dövmüşsünüz değil. Bu ne? Bak bir de hava atıyorlar. Bak şunları da daha çok dövmüş kardeşimi. Gelin lan buraya. Her şey kardeşim için. Ne? Bak kıvırtmayın, sizi de öldürürüm bak. Ne var? Open diyor. Tamam. Ben bu ayağı aldık. Her şey kardeşim için. Koş lan. Koş koş. Bunlar sarılar en çok dövenlerdenmiş. Dans etmeyin bak, sinirimiz bozuluyor. Burada kardeşimiz de. Bak bunların da sarı maskesi hali böyleymiş demek ki. Bak size öyle bir dövmeye geldim ki. Noel Baba ayakkabımla vallahi sizi gebertirim ha. Johnny Tyne.
Tövbe estağfurullah. Kardeşimi dövdünüz ha. Bu size az bile. Evet. Sütçü geldi. Birazcık ses çıkabilir. O yüzden özür dilerim. Evet.
Sadece. Bunun yirmi ikinci günü kapalı yazıyor.
Tamam. Evet.
Ah yoktu.
Ya. Video çekiyor, video. Video çekiyor.
Kafam
Tamam sus ya.
Tamam canım yandı ama sana söyleyeyim.
Ya tamam sus bir. Video çekiyorum. Hem geçmiş olsun da video çekiyorum. Bilerek yapma. Hem de kafanı da vurmadın. Ya ben gördüm. Kafanı da vurmadı arkadaşlar. Gördüm, yalancıktan yapıyor. Bakalım ne tepki verecek diye. Dostum gel buraya. Evet. Şu ayağını çek ya. Bakayım. Kadın ayağı mı? Neyse aman ya. Ne yapacak?
Mutlu ya. Em bunu yatmadan.
Hı hı.
Em.
Tamam. Çok tatlış değil mi annemin sesi ya? Çok tatlı. Neymiş kardeşim dövmek değil? Gelin buraya.
Ben sana yapacağım.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.